Yazdığı tüm hikayelerde bozkırı ve bu coğrafyada yaşayan insanları samimi bir dille eserlerine yansıtan, Bozkır'ın kalemi Mustafa Çiftçi'nin gün yüzüne çıkmamış öykülerinden esinlenilerek senaryolaştırılan Gönül Dağı, küçük dünyalarında büyük hayaller yeşerten Anadolu çocuklarının hikayesidir. Bozkır'da hayallerinin peşinden koşan ve tüm engellere rağmen imkansızı başarmaya çalışan üç kuzenin hikayesi olarak bilinen Gönül Dağı dizisi yayınlandığı günden beri ilgi görmeye devam ediyor. Biz de sizler için Gönül Dağı dizisi oyuncularının eşlerini ve yaşlarını derledik. Taner karakteriyle izleyici karşısına çıkan Berk Atan 26 Eylül 1991 tarihinde dünyaya gelmiştir. Atan, sosyal medya fenomeni Selin Yağcıoğlu ile aşk yaşamaktadır. Dizide Celal Bey karakterine hayat veren Ege Aydan, 28 Ekim 1958 tarihinde doğmuştur. 2015 yılında bir evlilik yapan Ege Aydan'ın şu an İpek Aydan ile evli olduğu biliniyor. 25 Haziran 1988 yılında dünyaya gelen Ecem Özkaya dizide Zahide isimli karaktere hayat veriyor. 2010 yılında Mehmet Üstündağ ile dünya evine giren oyuncu 2020 yılında boşandı. 14 Ekim 1993 tarihinde dünyaya gelen Semih Ertürk, dizide Veysel karakterini canlandırmaktadır. Oyuncunun özel hayatıyla ilgili bir bilgi bulunmuyor. 24 Mart 1980 yılında dünyaya gelen Ferdi Sancar dizide Sefer isimli karakteri canlandırmaktadır. Özel hayatı ile ilgili bir bilgi bulunmuyor. Cihat Süvarioğlu, 23 Eylül 1990 yılında dünyaya gelmiştir. Dizide Ramazan isimli karakteri canlandırmaktadır. Süvarioğlu'nun yıllardır Balca Yılmaz'la bir birlikte olduğu biliniyor. Hüseyin isimli karaktere hayat veren Erdal Cindoruk 10 Mayıs 1965 yılında dünyaya gelmiştir. Oyuncu, Duygu Akşen Cindoruk ile evlidir. 1960 yılında dünyaya gelen Şebnem Dilligil, dizide Halime isimli karaktere hayat veriyor. Oyuncu, Rahmi Dilligil ile evlidir. 18 Mayıs 1984 yılında dünyaya gelen Eser Eyüboğlu, dizide Selami karakterine hayat vermektedir. Eser Eyüboğlu Zeynep Eyüboğlu ile evlidir. Feyza Işık dizide Döndü isimli karaktere hayat vermektedir. 17 Kasım 1975 yılında doğan Feyza Işık'ın özel hayatı ile ilgili bir bilgi bulunmuyor.